Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'li senatörden Türkiye'ye F-16 satışı ile ilgili skandal YPG şartı. Değerli izleyenler, ABD'li senatör Chris Van Hollen, Türkiye ile ilgili haddi aşan ifadeler kullandı. F-35'lerin Türkiye'ye satışını engellemek için aktif rol oynadığını söyleyen Hollen, F-16'ların Türkiye'ye verilmesiyle ilgili skandal şartlarını dile getirdi. Son dönemlerde Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik provokasyonları arttı. Hulusi Akar yaptığı açıklamada akıllı olun, tarihi bize tekrarlatmayın diyerek Yunanistan'ı uyardı. NATO'nun sık sık önemli bir müttefik açıklaması yaptığı Türkiye ile ilgili skandal ifadelere başvuran Hollen, Türkiye'nin NATO içerisinde tutarsız bir müttefik olduğunu dile getirdi. Hollen, Ukrayna nerede duruyor sorusunu yansıtırken, Kongrenin Türkiye'nin S-400 hava savunma sistemini almasının ardından F-35 programından çıkarıldığını hatırlattı. Türkiye'ye F-16 verilmesi için yeni şartlar öne sürülen F-16'ları Yunanistan gibi NATO ülkelerinin hava sahasını işgal etmek için kullanmayacağı koşulunu içermelidir ifadelerini kullandı. Terör örgütü YPG-PKK'ya desteğini alenen gösteren Hollen, müttefiki olan YPG-PKK içinde F-16'ların kullanılmasının yasaklanması gerektiğini söyledi. Hollen, Kongrenin F-35 konusunda baskın rol oynadığını belirtirken, F-16 konusunda da Biden'ın sözlerine rağmen aynı tavrı izleyeceğine inandığını belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.